Aa, kim ağlıyor bu kadar arkadaşlar? Kimin ağladığını biliyor musunuz? Cry Baby. Kim ağlıyor böyle? Aa, Cry Baby değil. Kim ağlıyor ya? Ececiğim, sen mi ağlıyorsun? Neden ağlıyorsun bu kadar? <laughs> Nasıl ağlamayayım Hülya? Duru yeni aldığı cici bebekle oyuncakla oynuyor. Hem de yanında Ela da var. Beni çağırmadılar. <laughs> Ben o bugün aşı olduğu için ona çok güzel sürprizler almıştım. Sen Duru'ya sürprizler mi aldın? Ece çok düşüncelisin. Duru toy box'lara, yumurtalara, sürpriz yumurta bunların hepsine bayılır. Ama beni çağırmadılar oyununa. <laughs> Ama Ececiğim biliyorsun Duru bugün aşı oldu. Aşı olduğu için canı çok yandı. Hiç aklına gelmemişti. Aa, evet doğru söylüyorsun. Çok canı yandı değil mi? Evet evet çok canı yandı. Aa, ne yapsak, Duru'nun yanına mı gitsek? Duru'nun yanına gidelim. Hatta gitmeyelim Ece. Biz Duru'yu çağıralım. Tamam, o zaman oyuncakları gösterelim Duru'ya. Ama hayır, ne yapalım? Bu oyuncakları saklayalım. Arkadaşlar bunları tek tek buralara saklayalım. Duru da gelsin, bulsun arkadaşlar ve içinden çıkan sürprizleri hep beraber açalım. Bakalım ne oyuncaklar çıkacak içinden. Bakın bunları saklayalım, tamam mı Ece? Ya Hülya, çok güzel bir fikir. Tamam, hadi bunları saklayalım ama nerelere saklayacağız? Gel gel, saklanacak yer çok değil mi kızlar? Buraya koyalım arkadaşlar. Heh, evet, bunu da buraya koyalım. Duru var ya bayılacak bunları. Ece sen çok düşünceli bir arkadaşsın ya. Kendin gibi bir kutu almışsın bak Barbie. Hemen bunları da saklayalım. Nerelere saklayalım? Bebişinin yanına koyalım. Hmm. Arkadaşlar şimdi Duru'ya çok güzel sürprizler. Buranın kapısı neredeydi? Buradaydı. Evet, pembeye pembe. Şimdi Duru bunları bulunca bayılacak Ece. Evet, çok sevinecek gerçekten. Ay bir sürü de almışsın ya. Bir sürü var burada. Şimdi bunları nereye saklayalım? Evet, bu büyük olanı. Gel bakalım. Heh. Şöyle. Oy, elimden de düşüyor. Buraya koyalım arkadaşlar. Evet, bir tanesini de Cry Baby'nin altına. Hı. Şimdi diğeri. Son bir tane kaldı. Böyle aleni koyacağım buraya. Bakalım görebilecek mi? Hadi Ece, gidelim de Duru'yu çağıralım. Hadi gel bakalım. Gel bakalım. Ee, Duru yok ki burada. Nasıl yok? Buradaydı ama. Aa, burada. Duru, ne oldu anneciğim?
Kanatma
Kolum mu ağrıyor hala? Evet arkadaşlar, Duru aşı oldu iki kolundan da. Kolunun bir tanesinin çok ağrıyacağını söyledi doktor. Ve geldiğinden beri kolu ağrıyor. Oy kıyamam sana. Duru, sen aşı oldun diye Ece sana çok güzel sürprizler almış, biliyor musun?
Gerçekten mi?
Aa, hani kolun ağrıyordu senin kız? Aa, yetişemedim resmen, koştu geldi.
Nerede? Ee, nerede sürpriz? Beni mi kandırdınız siz?
Hayır anneciğim, seni kandırır mıyız? Sana bir tabak dolusu sürpriz yumurtalar almış.
Nerede? Ee, ee, nerede sürprizler?
Toy box almış. Ama nerede biliyor musun?
Nerede?
Sakladık. Bunları senin bulman gerekiyor Duru. Hadi bakalım. Dur Ece dursun orada. Hadi ara bakalım. Bul bakalım toy boxlarını, yumurtalarını. Arkadaşlar bakalım Duru'nun bulduğu toy boxların içinden ne oyuncaklar çıkacak. Aa, ne oldu? Çıktı mı? Bir şey olmaz, takılıyor onlar. Arkadaşlar hep beraber sürpriz yumurtaları bulacağız. Toy boxları bulacağız. Sonra Duru onların içini açacak. Bakalım içlerinden neler çıkacak.
Siz ne bekliyorsunuz? Bana da yardım etsenize.
Hadi bakalım hadi. Hadi sıcak yapalım, soğuk yapalım. Hadi ara bakalım. O kadar kolay yerdeler ki Duru. Bak buldu arkadaşlar. Bulduklarını bu tabağın içine koy gel. Gel bulduklarını bu tabağın içine koy. Bir tane buldu bile.
Sıcak sesi.
Hadi bul bakalım. Nerelerde acaba? Sıcak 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 sıcak. Bak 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 buldu, onu da buldu ya. Hadi bakalım. Hı. Evet. Diğerleri nerede acaba? Acaba nerede? Orası soğuk soğuk soğuk. Orada yok. Orada yok. Anneciğim soğuk diyorum. Soğuk dediğimde yok. Sıcak dediğimde var. Sıcak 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 sıcak. Aa bak sıcak dedim gitti. Arkadaşlar sıcak dedim gitti. Ya buldun mu? Nereden buldun? Heh. İnanın ben de nereye koyduğumu hiç hatırlamıyorum biliyor musunuz? Artık yani. Allah! Kız hemen nereden buldun onu ya? Artık tahmin ediyor arkadaşlar. Şu rakamlarla da oynamıştık. Çoraplarını da saklamıştım ya Duru'nun. Artık nereye koyduğumu ezberlemiş resmen. Bakın bakalım. Ee, oraya koymadım, oraya koymadım, oraya koymadım.
Sıcak ama ama sıcak mı?
Sıcak, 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 sıcak. Allah!
Ben sıcak dediğini anladım.
Evet. Bir tane yumurtamız geldi. Bakalım bunun içinden ne çıkacak, çok merak ediyorum. Soğuk, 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 soğuk. Üşüdü, üşüdü. Kaç oradan. Oradan kaç. Sıcak, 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 sıcak.
Bir tane daha buldum. Ay kaç taneydi saymadık da. Ama daha sakladığım yerler var. Soğuk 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 soğuk. Soğuk soğuk. Soğuk soğuk soğuk. Soğuk dediğim yerlerde yok. Soğuk oralar, soğuk soğuk. Soğuk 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 soğuk. Ilık ılık ılık. Ilık. Sıcak sıcak sıcak. Sıcak sıcak sıcak. Sıcak. Uuu, çok yandım, sıcak. Sıcak sıcak. Sıcak sıcak sıcak. Nerede acaba? Acaba nerede? Sıcak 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 sıcak. <laughs> Arkadaşlar görmedi. Orası soğuk anneciğim. Sıcak dediğim yerde ara. Orası soğuk soğuk. Sıcak dediğim yer, sıcak dediğim yer. Ya sıcak işte, bak görmüyor. <laughs> Anneciğim nasıl görmüyorsun? Herkes gördü.
Ne?
Herkes gördü, herkes gördü. Nasıl görmüyorsun? Ben hala görüyorum şu an. Ya. <laughs> Buldun, aferin sana. Bir tane pembe hmm, yumurtamız yok. Nerede olabilir o pembe yumurta? O pembe yumurta nerede olabilir? Ay çok sıcak, çok sıcak, çok sıcak Duru, çok sıcak, çok sıcak, çok sıcak. Çok sıcak, çok sıcak, çok sıcak. Çok sıcak. Çok sıcak, çok sıcak, çok sıcak. Nerede, nerede, nerede? Hala çok yakınsın. Hala çok yakınsın. Hala çok yakınsın Duru. Duru hadi bul artık o yumurtayı. Arkadaşlar hatırlıyor musunuz nerede olduğunu? Ya buldu. Ama bir tane daha toy box olduğunu hatırlıyorum ben. O toy box acaba nerede? Acaba nerede arkadaşlar? Biraz önce size gösterdim. Ya! <laughs> Tam Aleni'yi buraya Lola'nın Barbie evine koymuştum. Açalım mı, neler var içinde? Bir tabak dolusu mutluluk. <laughs> Aa, bak acıttın canını. Anneciğim aşı oldun sen, o kadar bağırma. Tamam mı? Bak kollarını kaldırdı, acıdı arkadaşlar. Oy kızıma kıyamam. Biz buz koyalım koluna, tamam mı? Hadi önce sürprizlerini aç istersen. Hadi bakalım. Bakalım neler çıkacak içinden. Çok heyecanlı. Ben çok seviyorum toy box'ları arkadaşlar. Siz de seviyor musunuz? Bakın bakalım bu toy box'ların içinden neler çıkacak. O sakız anneciğim.
Sakız.
Evet, sakızları şimdi açma çünkü Duru uyuyacak. Dur, sakızları çiğnemiyoruz şimdi Duru'cum, tamam mı?
Aslında arkadaşlar bir tane de bizim e, sakızımız var.
Evet, onu açmıyoruz.
Bakın.
Bakalım içinden neler çıkacak Duru. Aç bakalım. Dur şuradan ben sana açayım, sen aç. Çıkar bakalım ne çıkacak içinden. Hadi inşallah çok güzel bir şey çıkar ya. Neymiş bu?
Bu bakacağız.
Neymiş? Aç bakalım paketi. Ben de çocuk gibiyim, bakar mısınız? Aa, bu böyle yapışıyor biliyorsun değil mi?
Evet.
Hadi bakalım. Şu, şunu ben çok merak ediyorum.
Arkadaşlar
Yapıştır bakalım yere. Onu cama yapıştıracağız, cama. Tamam gel. Gel gösterelim, ondan sonra oynamaya geçersin.
Zaten.
Arkadaşlarımız da böyle sabırsızlanıyor çünkü. Bakalım neler çıkacak içinden bu kutuların. Hadi bakalım. Allah. Hadi Duru, hadi Duru, hadi Duru. Arkadaşlar çok merak ediyorum o pembeyi gerçekten. Çok merak ediyorum. Ay Barbie inşallah çok güzel bir şey çıkar. Lola'nın Barbie evine koyarız.
İnşallah. Evet.
Bakalım ne çıkacak içinden. Hı, şuraya da çöplerimizin hepsini bir yere koyalım. Atmamız kolay olsun. Dur anneciğim. Hı, şuradan ben sana kenardan açayım. Sen çıkar bakalım ne var içinde.
Sakın. <gasps> Şeker.
Aa, ne bu?
Evet, bunlar bana çıkmıştı.
Bu ne? Yüzük mü bu? Ne arkadaşlar?
Şeker. Şeker.
Neymiş bu?
Bak, açalım.
Aç bakalım. Arkadaşlar şöyle Barbie'li şuraya e, kaleminizi takıyorsunuz, kurşun kaleminizi. Kalemlik gibi bir şey çıkmış böyle. Kalem süsü yani. Bu oyuncağımızı da koyalım.
Hop.
Hı.
Sıradaki salı.
Sarı toy box. Bakalım sarı toy box'a ne çıkacak? Bu yumurtaları en son açalım.
Tamam.
Oo, neler var acaba içinde? Hı, şu da şurada dursun. Sakızlarımızı alayım anneciğim. Sakızları şimdi çiğnemiyoruz. Heh.
Evet, çünkü uyuyacak.
Evet, uyuyacağız. Hadi bakalım.
Hop.
Aç bakalım. Bak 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 heyecanlandırıyor beni. Bak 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 heyecanlandırıyor beni. Heh, şuradan ben sana açayım. Hı, çıkar bakalım. Ay ne çıktı acaba?
Acaba çok güzel bir şey çıkar. Allah bilmez şükür.
Ay hadi inşallah çok güzel bir şey çıkar. Ne o? Ne o öyle şey gibi, kalem tıraş gibi bir şey?
Bilmiyorum. Bu açık bırakmışlar.
Hı. Bu ne ya?
Bu ne be?
Sifon gibi aynı. Ne bu böyle? Bakalım kağıdına. Hemen bakalım arkadaşlar bu neymiş. Arkadaşlar bu bahçe sulama şeyiymiş.
Bahçesi. Bunu Barbie'nin evine koyacağım. Okulda bahçe var.
Evet Lola. Evet Lola'nın Barbie evine koy bakalım. Hangi rengi seçelim? Kırmızıdan iki tane kalmış. Kırmızıyı seçelim.
<laughs>
Hadi bakalım çabuk açalım çabuk. Çok heyecanlanıyoruz içinde neler olduğuna.
Aa, burası pembe.
Evet pembe çıktı. Pembe kutu çıktı.
Evet, en sevdiğim renk.
Bakalım neler çıkacak şimdi.
Sakızlarını alalım.
Evet koyalım sakızlarını böyle tabağa. Burada da bonibonları var. Hı. Aç bakalım. Bakalım çok heyecanlanıyoruz ya biz bu kutuları açarken.
Anne şunun tatlısına bak.
Oo, dur şurayı açayım ben sana. Dur dur ben açayım, sen açacaksın. Bekle. Hı, aç bakalım. Bu sefer ne çıkacak arkadaşlar bakalım.
Alalım, çok güzel bir şey çıkar.
Hadi bakalım ne çıkmış?
Bu ne be?
O ne?
O ne destekler?
Dök bakalım. Bu ne kalpli?
Oo, tak bakalım onu da. Gel bir takalım bakalım neymiş o.
Yüzük.
Arkadaşlar böyle kalpli bir yüzük çıktı ve bu yüzüğün içi açılıyor, biliyor musunuz?
Nasıl açılıyor bu?
Dur, içine resim koyabiliriz. Buradan kenardan açılıyor. Bakar mısınız? Çok güzel. Ya çok beğendim.
Elimde olsun.
Hadi elinde dursun bakalım. Şimdi yeşilde sıra. Şimdi Duru yeşili açıyor arkadaşlar. Aç bakalım. İçinden kırmızı kutu çıktı.
Sakız, sakızlarını
Sakızlar da ne kadar güzel kokuyor.
sakızlarını alalım.
Evet, sakızlarını alalım şöyle kenara koyalım.
İyi günler efendim.
<laughs> Şimdi sakızlarını şöyle koyduk. Dur açayım bunu kenardan ben sana. Bak bak bak. Resmen A S M R videosu çekiyor size, farkında mısınız? Anneciğim parmağın acımasın diye ben açıyorum, sana veriyorum. Hı.
Ben buna küçük bir not döndürebilirim aslında.
Tamam. Al bakalım, aç bakalım. Ay ne çıkacak acaba? Arkadaşlar bunların içinden fotoğraf makinesi çıkıyor, hesap makinesi çıkıyor, ses kaydedicisi çıkıyor.
Tabii bir şey.
Bize hiç çıkmadı ya.
İnşallah, inşallah, inşallah güzel bir şey çıkar.
Bakalım ne çıkacak içinden. Hadi lütfen güzel bir şey çıksın.
Bu ne?
Ne o?
Gerçekten bu ne?
Bakalım neymiş? Dur, bileklik çıktı. Bileklik çıktı. Tamam, onu da takarız. Gel onu da buraya koy. Onu da buraya koy. Arkadaşlar böyle sarı bir bileklik çıktı. Yüzük çıktı.
Acaba, acaba şunda ne var? Bunu çok merak ediyorum.
Mavi mi açıyorsun? Hadi bakalım.
Oh, <gasps> mavi kutu.
Mavi kutu. Mavi kutunun içinden mavi kutu çıktı. Bakalım ne çıkacak içinden. Aç bakalım anneciğim. Yırtabilirsin.
Geçeyim de.
Evet, yırt. Sakızlar nasıl güzel kokuyor değil mi Duru?
Evet. Sakızlarınızı alabilirsiniz efendim.
Alabiliriz efendim. Alalım efendim. Hmm, aldık. Bak bak bak, tık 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 yapıyor. Hadi hadi heyecanlanıyoruz. İçinden ne çıkıyor bak bakalım.
Biz diyor çekiyoruz ya böyle böyle.
Evet aşkım.
Açtı.
Allah, ne çıkacak içinden? Ne o? Kaykay çıktı.
Kay kay. Hemen de tanıdı.
Ya kaykay çıktı, çok güzel. Hadi onu da koy bakalım buraya oyuncakların yanına.
Ha, ha, tamam. Çöpleri şöyle alalım.
Şimdi son toy box kutumuz, sonra iki tane yumurtaya geçeceğiz arkadaşlar. Hadi bakalım. Acaba etrafta bulmayı unuttuğumuz toy box falan kaldı mı anneciğim? Bir de oyun oynarken karşımıza toy box falan <laughs> çıkmasın. Acaba aradı, aramayı unuttuğumuz. Hatırlamıyorum ya. Bence hepsini aldık. Tabakta bu kadar vardı zaten, değil mi? Hadi bakalım, aç bakalım.
Çok heyecanlı. Hangi renk kutu?
Kırmızı kutu.
Kırmızı kutu mu? Kırmızının içinden kırmızı kutu. Bakalım içinden ne çıkacak arkadaşlar.
Siz arkadaşlar kanalımıza abone olun.
Evet, bu arada kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, videolarımızın bildirimlerini açmayı unutmayın.
Oluyorlar, oluyorlar. Sen niye söylüyorsun?
Söylüyorum, hatırlatıyorum, unutmasınlar.
Al.
Bir sakızımız daha. Uf, bir sürü sakızımız oldu. Bunların tatları çok güzel.
Şunun korkutuyor bak.
Vaa, hadi bakalım, aç bakalım ne çıkacak içinden. Ya Allah'ım, şekil şukul hareketler yapıyor ya. Hı. Aç bakalım. Açayım mı ben? Parmağın acımasın. Ha gayret. Aferin. Ay ne çıkacak acaba, çok merak ediyorum.
Çok güzel.
Hadi ya, son kutu, çok güzel bir şey çıksın.
Çok, İnşallah çok güzel bir şey çıkar. Allah'ım çirkin bir şey çıkar.
Ne o?
Bakacağız.
Gene mi bileklik çıktı?
Saat çıktı.
Gene bileklik çıktı arkadaşlar.
Yok.
Evet, aynısından. İki tane aynısından çıktı. Yumurtayı açabiliyor musun? Bak direkt mavi yumurtaya geçti ya. Direkt ona geçti. Açabiliyor musun? Bir dene bakalım, açabiliyor musun? İki taraftan tutup açabilirsin.
Eee.
Evet. Hadi açayım mı ben bunu? Tamam, açayım geleyim hadi.
Açayım. Çirkin bir şey çıkmaz Allah'ım.
Arkadaşlar ikiye ayırdım. Çikolatasını oraya koydum. Anneciğim çikolatasını şimdi açma. Uyuyacaksın. Açma anneciğim onu.
İnşallah
Oyuncak burada. Birazcık açtım oyuncağını. Duru'ya veriyorum. Duru şimdi onu açsın.
İnşallah çirkin bir şey çıkmaz Allah'ım.
Allah'ım. <laughs> Bak bakalım ne çıkacak içinden. Bak bakalım.
Heyecanlıyım.
Hadi çok güzel bir şey çıksın. Ne o? O ne?
Bana bundan çıkmıştı.
Arkadaşlar bunu döndürüyor muyuz? Bu ne?
Çıkmıştı bundan bana.
Allah Allah, bu ne acaba? Aa, başka bir şey çıkmadı mı? Bu kadar mı? Ben bundan çok ümitliydim ya.
Başka bir şey çıkmadı. Bakayım.
Bakalım neymiş bu?
Bakalım.
Bakalım neymiş arkadaşlar. Bunun ne olduğunu çözeceğiz. Hadi bakalım. Sonra bakacağım buna ama böyle bir şey çıktı. Ne olduğunu anlamadık gerçekten. Bakalım. Şimdi pembe. Pembe ne bu? Kinder mi? Kinder Joy pembe sürpriz yumurta. Açabiliyor musun? Açayım mı ben?
Aç.
Hadi bakalım açalım. Bir diğer çikolatamızı da buraya koyduk. Bunun da birazcık kenarından açtı.
Bu mu? Bu. Aa, bu mu?
Bu sürpriz anneciğim.
He.
O çikolatası. Sürprizini aç bakalım.
Şunu böyle.
Hı, aç onu da, bir şey olmaz. Kaşıkla yersin.
Ya!
Ya Ne çıktı içinden?
Bana tavşan.
Tavşan mı?
Evet.
Bakalım kağıdına yapalım, bunun nasıl yapıldığını gösterelim. Ya çok güzelmiş.
Dur açalım.
Hemen bunu yapıp gelelim.
Aa.
Çok güzel oldu değil mi vallahi? Tavşan arkadaşlar. İlk burada Q R kodu okutan da, ekran görüntüsü alıp Q R kodu okutan da oynayabilir.
Bu ne? Bu ne anne? Bu ne?
Ne o?
Ne?
Tavşan. Orada önünde de neyi var? Ağacı var galiba. Ağacın arkasında saklanmış. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Lütfen kanalımıza abone olmayı, bildirimlerimizi açmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın.
Bunu Barbie evine koyacağım.
Çünkü siz bizim videolarımızı beğenip bize abone oldukça biz her gün sizin sayenizde böyle büyüyoruz.
Evet. Evet. Sizin sayenizde Duru'nun kolu da iyileşmiş oluyor.
Ececiğim çok teşekkür ederiz sürprizlerin için. Bayıldık sürprizlerine.
<laughs> Canım benim. Bir dahakine sen oynayacağım en çok.
Oo. Ya yerim sizi ya. Hadi bakalım öpücük atın, görüşürüz yapın.
Sizin sayenizde büyüyoruz arkadaşlar. Büyük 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 büyük.
Evet hoppa hadi bakalım. <laughs> Hoşçakalın.
Hoppala çık.